Baktım bir şey uçuyor. Aman tanrım dedim.
Aman tanrım dedim. Ananı
Kupa kasma taktiğiyle efsanevi çıkarttık beyler. Daha ne yapalım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Tek başıma kupa kasma taktikleri göstereceğim arkadaşlar size. Tek hesaplaşmada göstereceğim daha doğrusu. Çift hesaplaşmada yapılır mı tam emin değilim ama tek hesaplaşmada kesin yapılacağından eminim. Bence hiç uzatmadan geçelim, size de hızlıca göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi haritamıza gelelim. Tek hesaplaşma ve gördüğünüz gibi hesaplaşma mağara arası. Ee, arkadaşlar bu haritada almanız gereken karakterleri size söyleyeyim. Birincisi Bo. Arkadaşlar ikincisi Buzz. Üçüncüsü de ve üçüncüsü de Emz arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan geçelim. Bakın öncelikle Bo ile deneyelim. Bo çünkü kesin. Yani direkt hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt bedavadan. Bu aksesuarın bir özelliği yok. Bunu alalım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda sohbetler ediyoruz. Daha doğrusu bu sıralar yapamadık ama bildiğiniz gibi ara tatil geliyor ve bu ara tatilde konuşma imkanımız olacak bence, gelin yani güzel sohbet neden olmasın. Evet, şimdi tek bombada tamam. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt görüyorsunuz çalıları. Ondan dolayı bu güzel karakter. Hop. Bu kaçtı biliyor musun? Görüyorum ki onu. Aha. Susma. <laughs> Uf, tamam. Tim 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 beni görüyorsun, beni görüyorsun. Aga be, üzüldüm arkadaşı. Çünkü önüme düştü. Hadi be. Bu sefer de ben bunun önüne düştüm. <laughs> Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt yani bir dakika bile neredeyse geçmeden bedava dokuz kupa kazanma serisi de var. Neden olmasın diyoruz ve hemen çıkıyoruz öncelikle. Geliyoruz hop ender ender ender. Mükemmel. Hemen hemen dönüyoruz hocam. Hemen. Hemen dönüyoruz abiciğim. O bin, bin güç puanı ne o? Devam ediyoruz hiç durmadan arkadaşlar. Kupa kasma taktiği tak tak tak. Tek hesaplaşmadan alma ihtimalim daha yüksek. Bu falan alırız. Gel bakayım gel. Gel sana. Oo oğlum bu da arkada vurabiliyor. Hile. Vallahi hile. Bak kafama ulti atıp durma, seni yerim burada. Hoppa sagol. Aldık tamam, bunu da aldık. Sıkıntı yok. Bunu da aldık Abbas. Ha, vallahi acımam ben. Bakayım gel gel. Arkadaşlar şu an bu haritada kimseye acımam. Öyle de yapmam lazım. Ha. Tak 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 tak. Allah. <laughs> Bak gelecek. Ben dolaşacağım. Sonra tekrar sıkacağım şuralara. Mermimin bittiğini anladı büyük ihtimal. Ben mermim bitse de hiçbir şey ifade etmeyecek. E bence şurada aha. Yok ben iş yapmayacağım. Dönmeyeceğim. Gelmeyeceğim ben. Gel istediğin kadar gel, alırım ki. Çerez. Beyler easy. Ya arkadaşlar böyle şeylerle uğraştırmayın beni yani. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar taktik ya. Kupa kasmak mı istiyorsun? Gel abicim benim kanala izle videoları. Bir sürü harita var. Hangisi varsa onu izle gel. Şimdi bakalım ben direkt ortaya dalmayacağım. Bakalım. Oh, biri düştü. Yok gitti. Hop alırım. Onunu satayım. O ne lan? <laughs> Baktım bir şey uçuyor. Aman tanrım dedim.
Aman tanrım dedim. Ananı
Hop bakkal. E, kralı düşse ne fark edecek? Vazgeçtim. Alır beni orada. Ben bunu alamıyor muyum ya? Hop bakkal. Ama hala yedi kişi. Oo, riskli ama imkansız değil. Burada dursam atamaz. Hadi.
Oğlum ikisini de aldım. İnşallah ben beşinci oldum ya. Ya benim hayattaki şansım bu arkadaşlar. Uf, bir dakika bir dakika. bin ne? bin beş yüz'e sadece bu kadar mı geldi? Ben boşuna kasmışım neredeyse. Az önce bin beş yüz tane geldi. İmkansız sadece şunda bin beş yüz açması bu arada. İkinciye de geçmiş. Saçma. Arkadaşlar bu olmazsa karşımızda <laughs> alabiliriz belki. E, çalıya gireriz diye. Bu var bir tane de alırız. Şeli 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 lady. Neyse alıyoruz. Şimdi öncelikle bam bam bam. Bu bir. Ha Laz geldi arkadaşlar oyuna. Bam bam bam. Onu ben alacağım. Vallahi beni gördü. Oğlum benim üstüme ne atlıyorsun ya? Onunu satayım. Aa ya. Abim bu ne ya? Oğlum böyle bir harita mı var ya? Oh meteorlar ayrı yağıyor. Allah kopat desen ayrı kopat. Hiç de yaklaşmak istemiyorum da bu benden kaçsın en azından. Ay! Basamadım ultiyi. Neyse arkadaşlar dördüncüyüz güzel. Hemen hala kiti de açamadım be arkadaş. Kupa kasabiliyorsunuz. Sadece ben kasamadım şu an. Ee, arkadaşlar maalesef ki eski yeteneğim yok. Normalde önceden Brawl Stars gerçekten güzel oyundu. Hala da güzel oyun. Ama hiç artık içi dışı tamamen not dolu değil. Artık bayağı iyiler var. Yani bu durumda benim yapabileceğim bir şey yok. E ama yeter ha. Aha vallahi sıkıştırdım seni. Da yürü git. Aa, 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 aa. Ya dal ortaya ya. Kim kaybetmiş biz, biz kazanalım. Ha vallahi köşedesin. Anasını satayım. Harbi ultim var. Oo. Hadi alacağım. Aa vallahi o. Seni yiyeceğim oğlum. Heh. Adam ol. Hadi yaylan. Ben kaçar. Ha yok, kaçmama gerek yok. Bakalım. Nerede? Hemen e, zaten ucundan ulti de doldu. Oo. Bu şimdi bunun da ultisi olabilir. Benimki de. Onu onu da tuttur be birader. Allah Allah. Eyvah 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 tufan eyvah. Eyvah. Kaçtım ki. Vallahi yiyeceğim seni. Boom! <laughs> Sonunda be. Tamam bir tane star açabiliyoruz herhalde. Ha şükür. Çok hızlı açtım. <gasps> Ananı satayım. Dur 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 beyler. Pardon. Şimdi. Dur beklemiyordum. Yani gram ümidim yoktu, tamam mı? Videonun başlığına da bunu koyacağım. Efsane mi? Artık bana bir karakter ver. Ya da verme, ne halt yiyorsan ye artık. Bıktım ben senden Supercell, tamam mı? Ne yapıyorsan yap artık, gram umurumda değil. Ya bıktım çünkü buradan da bir şey yani çıkmazsa helal olsun sana diyorum. En azından bir karakter ver. Ne yap? Ender, süper ender, gizemli, gizemli, efsanevi attı. Vermezsen yürü git Supercell. Ben sana başka bir şey demiyorum.
Açıyorum. Sakin oluyoruz. Calm down. bir, iki. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ve Leon heykellerini kazanmak istiyorsanız bu videoya like istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ekstra kanallara da abone olmanız lazım. Kuzeyus Magazin, Kuzeyus Tarih, Kuzey gibi kanallarıma da abone olursanız bu ödül almaya hak kazanabilirsiniz. Şimdi geçelim açalım. Hızlıca açıyorum, daha uzanmıyorum. bir, iki, üç. Aa, ne? Vallahi efsanevi çıkardım. Yeter be. Adamsın lan Supercell. Ay, kupa kasma taktiğiyle efsanevi çıkarttık beyler. Daha ne yapalım? Oh. Beligor. Beligor. Oh, bana başlık çıktı. <laughs> Arkadaşlar güzel. Efsanevi çıkarttık. Bak hiç beklemediğim bir anda. Şu an nasıl çıkarttım gram bilmiyorum. Hani karakter çıkartma duygusu bende gitmiş. Şu an nasıl sevineceğim onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın, ben de öğreneyim şu an. Nasıl sevineceğimi de bilmiyorum. <laughs> Bir kutlayalım. Yay. Like atın. Abone olun. Hadi. Efsanevi çıkardık lan. Güzel. Helal olsun. Bunun şerefine videoyu bir yüz elli like atın. Son bir maç daha. O dur dur dur. üç düşman zor ama neden olmasın? İmkansız değil. Miko verirsen tükürürüm sana. <laughs> Heh. Şöyle karakterler var ya. Arkadaşlar bu arada e, yani yine de Brawl Stars videoları açacağım ama şimdi Roblox videolarına falan da döneceğiz. E, aklımda farklı bir planlar var arkadaşlar. Hem de çok değişik. Yani e, bir comeback gibi bir şey var aklımda. Onları halledeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Dalayım mı ya? Yani bir karakter kontrol. Ha bir yerim. Allah o bana gelecek. Ben bunu ultiyi nerede kasıyorum? Aha. Şurada o zaman. Allah! Ha üç kişi kalmış. Aha vallahi burada. Tut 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 tut. El aldım çerez. Ee bu diğeri nerede? Ha vallahi geldi. Geldi benim göz ağrım. Ben ne yaptım? Yes sir. Ee, bir düşman yok ettik. Ya neyse zaten daha bir şey vermeyecek. Beni niye uğraştırıyorsunuz? Daha doğrusu ben kendim kaşındım biraz da. Ver bana tarafını. Bundan da artık efsane yok, bu ender ver bir zahmet artık. Valla beyler ben bu videoda çıkaracağımı çıkardım. Bakın gittim Meg'i çıkardım buradan. Ben daha ne yapayım? Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu videoda oynadığımız karakterler Shelly, Bo, Buzz ve Emz'le oynadık arkadaşlar. Bu karakterlerle oynarsanız alma ihtimaliniz daha yüksek. Bence deneyin, neden olmasın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir de ekstra kanalım var. Onlara abone olursanız sevinirim. Kuzeyus Magazin, Kuzeyus Tarih, Kuzey gibi kanallarıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir de Discord sunucum var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.